Lezzetli Mutfağı'ndan hepinize merhaba, ben Başak. Bugün sizlerle birlikte bayramda keyifle tüketebileceğiniz Sütlü Nuriye hazırlayacağız. Sütlü Nuriye için malzemelerimiz: şerbet için üç su bardağı şeker, harç için fındık, ara katmanlar için tereyağı, şerbet için üç su bardağı süt, bir su bardağı su ve baklavalık yufka. Öncelikle şerbet için şekerle suyu bir tencereye alıyorum ve altını açıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika daha kaynatıyorum. Kaynayan şerbetin içerisine sütü ekliyorum, karıştırıyorum ve altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Tereyağını eritiyorum. Fırın kabıma önce tereyağı, sonra baklavalık yufka seriyorum. Her yufkanın arasına tereyağı sürmeye devam ediyorum. Orta katmanına fındık koyuyorum. Aynı şekilde işleme tekrar ediyorum. Dilimlere ayırıyorum. yüz seksen derecede otuz dakika kızarana kadar pişiriyorum. Sütlü Nuriyemiz pişti. Sıcakken soğuk şerbeti üzerlerine döküyorum. Fındık ile süslüyorum ve servis ediyorum. Hepinize iyi bayramlar dileriz. Herkese şimdiden afiyet olsun.